Aleyna'cığım günaydın.
Günaydın.
Bugün seninle bir sınav turu yapalım. Hem diğer arkadaşlarımıza da bir örnek olsun.
Evet.
Özellikle sınava girecek olan arkadaşlarımıza. Şimdi ben sadece komut vereceğim. Sen de ona göre parkuru tamamlamış olacaksın. Tamam. Hadi bakalım.
Başlıyoruz.
Başlıyoruz. Önce
ABS'nin sönmesini bekliyorum. O söndükten sonra kontağı çevirip çalıştırıyorum.
tamam. Evet.
Freni indiriyorum, el frenini.
Ayağımız zaten
Evet, zaten frende zaten.
ayak frenindeydi.
Debriyaja basıp vitesi 1'e takıyorum. Sinyalimi verdikten sonra kalkıyorum.
Hı hı.
Debriyajdan yavaş çekip freni bırakınca zaten eğimli yol olduğundan kaynaklı gidiyor.
Evet.
Burada evet.
Başlangıç alanımıza doğru gidiyoruz. Hızlanabiliriz bu arada. Hızlanalım. Ani fren yapacağız. Hızlan, hızlan, hızlan. 30 kilometre hızla çık, çık, çık. Dur. Güzel. Evet, burada ani frenimizi tamamladık. Ve yola çıkacağız. Burada kalkarken mutlaka sol sinyalimizi evet vermemiz gerekiyor.
Kal. Evet, verdim.
Çok güzel sinyali de vermişsin zaten. Evet. Yolun durumuna göre ayarlıyoruz değil mi ayağımızı?
Evet.
Yani eğer düz yolsa ve yokuş aşağı bir yolsa kavrama bulmaya gerek yok. Evet. Şimdi ani fren alanımızı bitirdik. Eğimli yolda yokuş kalkışa doğru ilerliyoruz. Işığımız yeşil, geçiyoruz. Evet. Şimdi komutu vereceğim. Şu ilk sağda çarpı işaretinin içinde duralım. Bravo. Sinyalini de göstereyim arkadaşlara. Çok güzel. Sağ sinyalini vererek durdun.
Evet.
Çok güzel. Şimdi tekrardan vitesimizi bir boşa alalım. Sınavda da böyle yaptırıyorlar. Evet. Şimdi tekrar kalkalım. Çok güzel. Tekrar sinyalini verdin. Kalkış yapıyoruz. Burası eğimli bir yol. Önce kavramayı bulduk. Ve kalktık. Vites değişikliği yapabilirsin. Bu sana bağlı. İstersen yap. Sınavda çünkü söylemeyecekler. Şu ana kadar gayet başarılı gidiyorsun Aleyna'cığım. Orta şeride geçebilirsin.
Çünkü geri gelme alanımız var 25 metre. Oraya doğru gidiyoruz. Burada 3 bölüm var. Şimdi birinci bölüm, gerçi sınavda burada dubalar olacak. Şu anda birinci bölümde bir araba var. Buraya geçiyoruz. İkinci bölümün boş, bak görüyorsun. Çizginin bittiği yerde. Çok güzel sinyalini de verdin. Yavaşça girerek arabamızı düzeltecek şekilde duruyoruz. Dur, ortala. Burada çok fazla yol kat etmiyoruz. Yani girdikten sonra kısa bir mesafede arabamızı toplamamız gerekiyor ve geri viteste geri gidiyoruz.
Düzeltip hemen durduruyorum. Evet.
Evet, şimdi vitesini geriye aldın. Ve dörtlü flaşörlerimizi de yakmamız gerekiyor. Bu çok mecburi değil ama diğer araçların görmesi için yakmakta fayda var. Burada giderken neye dikkat etmemiz gerekiyor?
Beyaz çizgiye tek elin temas etmesi gerekiyor.
Evet, burada sarı çizgilere değmemek için beyaza yakın gidiyoruz. Biz kendi kendimize böyle bir püf noktası belirledik. Beyaz çizgiye yakın gidersek zaten yolu ortalamış oluyoruz tamamıyla. Evet. Diğer çizgiye kadar gel. Bir 25 metre gitmemiz gerekiyor. Bu çizgiyi geçelim bir sonraki çizgiye kadar. Tamamdır, yeterli. Tamam. Kalkış yapabiliriz. Tekrar sol sinyalimizi, bunları da anlatırsak sol sinyalimizi verdik.
Evet, son sinyalimi verdim.
Ve ortadan çıkıyoruz. Orta şeritten. Evet. Şimdi bizim parkurumuz sağdan devam ediyor.
Sağ sinyal verdim.
Tekrar evet sağ sinyalimizi vererek sağ tarafa doğru dönüyoruz. Yavaş. Burada diğer araçlara çok dikkat etmemiz gerekiyor ve hepsi bizim önümüze geçmek için çaba sarf ettiği için biz dikkatli bir şekilde devam ediyoruz. Bu video en azından diğer arkadaşlarımıza da bir örnek olur. Bak burası ikinci vitesi alma yeri. Motorun bağırdığı için değil mi? Senden vitesin değişmesi isteniyor.
Evet.
Evet, şimdi burada tekrar şeridimize geçeceğiz.
Sağ sinyal vereceğim.
Evet. Aynamıza da bakmamız gerekiyor.
Evet.
Çünkü diğer araçları görmek açısından. Dönüşlerde her zaman yavaş olmamız lazım. Yani eğer çok hızlı dönerseniz, bak evet biraz sağa doğru gel, gel, gel. Evet. Fazla hızlı dönersek bu sefer arabamızın yönünü toparlayamayız. O yüzden mutlaka dönüşlerimiz yavaş olmalı. Şimdi yolumuzun üzerinde bir kasis var. Zaten görüyoruz. Bakın orada 20 yazıyor. 20 kilometre hızla buradan geçin diyor ve burada devam edin. Yavaş.
Yani bu geçişlerimizi 20 kilometre hıza göre ayarlarsak çok rahat bir şekilde geçeriz. Evet, şimdi devam ediyoruz. Yıldız Teknik Üniversitesi'nin etrafını dolaşacağız. Yavaş. Şimdi burada yayalar çoğunlukta olacağı için en fazla 30 kilometre hızla gitmemiz gerekiyor. Şu anda senin hızın da güzel. En çok sorulan bir soru var. Bu buradan dönüşte sola sinyal veriyor muyuz diye. Tam Yıldız Teknik Üniversitesi'nin karşısı. Hayır, burada vermiyoruz çünkü şeridin üzeri kendi yolumuzun üzerindeyiz. O yüzden sinyal vermeden devam ediyoruz. Şimdi sağımızı arabalar park ettiği için biz şu anda yolun sol tarafındayız. Bir müddet burada gidip sonrasında da sağa geçeceğiz. Yine bir dönüşümüz var. Yine yavaş dönüyoruz. Evet, yavaş. Tamam. Bak, dikkat ettiysen yavaş döndüğünde gayet güzel dönüyorsun.
Evet.
Yine burada da bir yavaş dönüşümüz var. Yavaş, biraz daha. Tamam, güzel. Evet. Şimdi dönüşümüzü tamamladık. Hafif gaza dokunabilirsin. Tabii ki 30 kilometreyi geçmemek kaydıyla. Çünkü tabelalar bize hep bunu gösteriyor. Evet. Bir süre sonra da sağ tarafa geçeceğiz. Arabalar bittiği zaman. Arkamızdaki araçlar da bize bu konuda hassaslık gösterdiği için kornalara basarak <laughs> bizi rahatsız etmiyorlar.
Evet, rahatsız etmiyorlar. Sağ sinyalimi veriyorum sağda arabalar bittiği için.
Aferin, çok güzel. Tamam. Aynamıza da baktık ve sağ tarafa geçtik.
Evet.
Tamam. Şimdi burada da küçük bir kasisimiz var. Zaten yolu ezberleyenler artık biliyordur bunları. Evet. Ve devam ediyoruz. Sınavımız 35 dakika sürüyor. 35 dakikanın bir 5 dakikası araç tanıtımıyla geçecek. Geriye kalan 30 dakikada da bu şekilde trafikte, akıcı trafikte araç kullanacağız. Süremizden daha çabuk sınavımızı bitirirsek eğer bir tur daha attırıyorlar sınav süresi bitene kadar ama bu tur sadece boş bir tur. Yavaş bak, görüyorsun, hiç sinyal vermeden. İşte trafikte böyle araçları da görmek mümkün maalesef. Biz kurallara uydukça onlara örnek olacağız inşallah.
İnşallah.
Sınavımızın dakikasını erken bitirirsek bir tur daha attırıyorlar ama düz bir tur oluyor. Yani hiçbir şekilde dur şey yapmadan, park vesaire falan yapmadan düz bir şekilde gidiyoruz. Ama biz büyük bir ihtimalle tamamlarız 30 dakikamızı trafikte. Şimdi burası yokuş aşağı bir yol olduğu için arada ayağımız hafif frene dokunuyor.
Hep frenin üzerinde zaten, evet.
Frenin üzerinde çünkü kendiliğinden hızlanabiliyor yolda. O yüzden dikkatli bir şekilde gidiyoruz.
Birazdan yoğun bir trafiğe karışacağız. Burası sakin, güzel, <laughs> manzaralı <laughs> bir yol.
Keşke hep böyle olsa.
Birazdan Tozkoparan trafiğine karışacağız. Evet, önümüzde de bir sınav aracı mevcut, eğitim aracı daha doğrusu. Arka arkaya gidiyoruz. Şimdi araba geçsin. Evet, geçtikten sonra biz arka arkaya. Burada hızın düşerse vites düşürebilirsin, düşmezse de devam edebilirsin. Sol sinyalimizi veriyoruz burada, unutmayalım ve yolun sağından devam ediyoruz. Sağ şeride yakın bir vaziyette. Evet. Ve şimdi de Tozkoparan trafiğine girdik. Ve biz ama hep sağ şeritteyiz. Yani şeridimizi bozmadan sağdan devam ediyoruz. Şimdi bir ışıklara denk geleceğiz. Şu anda yeşil yanıyor. Tabii sınavda bilemeyiz. Kırmızı da yanabilir. Eğer ışığa yakalanırsak hiç acele etmeden debriyajın kavramasını bularak yavaş hareket ederek geçiyoruz. Şimdi bak önümüzdeki araba bize biraz yakın ama neyse bir devam edelim bakalım. Ha, o da hızlandı. Tamam. Yani buralarda önümüzdeki araba çok yavaş olursa tabii ki sollama yapabiliriz. Yani onda bir sıkıntı yok ama şu anda gerek istersen biz ne yapalım? Sol sinyalimizi vererek, evet bu araba çok yavaş gidiyor.
Ortaya geçiyorum.
Sen bas biraz. Şimdi araba sollarken biraz hızlı olmamız lazım. Ondan biraz daha fazla hıza sahip olman gerekir. Evet, güzel. Şeridini bozmadan biraz daha bas gaza. Bas bas gaza. Evet, çok güzel. Şimdi aynada bak bakalım arabayı geçtin mi?
Geçtim.
Tamam, o zaman hemen şeridine geçebilirsin. Çok güzel. Evet. Şeridimize döndük ve devam ediyoruz. Mutlaka bir araba solladığımız zaman sağ aynadan onu görmemiz gerekiyor ki geçtiğimizden emin olalım. Evet, şimdi tekrar Esenler yazan tabeladan gireceğiz. Zaten yolumuzun üzerinde, o yüzden sinyale gerek yok. Evet, buradan girdik. Aleyna'cığım şu ana kadar çok iyi gidiyorsun.
Teşekkür ederim.
Sınavda da inşallah bu şekilde devam eder.
İnşallah.
<laughs> Şimdi bakın minibüs durdu. Biz de hemen ne yapıyoruz? Vitesimizi küçültebiliriz. Şu anda bakın ibremiz düşüyor. Biz de birinci vitese indirdik vitesimizi ve devam ediyoruz. Yani hızımıza göre vitesimizi değiştiriyoruz.
Şu an birinci viteste gidiyoruz ama motor sesine göre gene bir hızlanmamız gerekiyor.
Evet.
O zaman ne yapacağız? Yine vitesimizi değiştireceğiz. Yani 2'ye alıyoruz. Yavaş. Bir de vites değiştirirken kesinlikle vitese bakmayacağız. Hep önümüze bakarak elimize değiştiriyoruz. Yani hani biliyoruz birin arkasında 2 olduğunu bildiğimiz için kesinlikle bakmıyoruz. Hep öne. Kesinlikle kaçmayacak. Burada sağ sinyalimizi verdik.
Verdim.
Çok güzel. Aferin. Evet, şimdi birazdan parklarımıza doğru geleceğiz. İlk parkımız hangisiydi?
Paralel park.
Tamam. Orta şeride geçiyoruz. Güzel sinyalini verdin. Şimdi orta şeritten devam edeceğiz ama bir şerit daha atlayalım. Önümüzde bir evet araba daha var.
Sola geçmem gerekiyor.
Evet, arabalar bittiği zaman tekrar şeridimize doğru gelelim. Bu geçsin, geçsin bu araba. Şimdi şu 30 tabelasının olduğu yere park yapacağız. Paralel park. Buraya sinyalle yaklaştık. Yavaşlıyoruz. Yavaşla. Şimdi buraya park yapacağız. Bu sağ tarafa birinci ve ikinci duba. Şimdi biz hemen ikinci dubanın orada duruyoruz ve arkaya bakarak bundan sonrasını sen anlat.
Evet.
Hadi bakalım.
Önce arka kelebek camda dubamın üzerini görmem gerekiyor.
En ucunu, olabildiği kadar ucunu.
Evet, en ucu.
Tamam. Görebiliyor musun?
Şu an görüyorum tam.
Tamam. Yaptıklarımızı da anlatalım. Vitesimizi geriye mi ileriye mi alacağız?
Geriye alacağım.
Tamam.
Evet. Freni bıraktığım zaman zaten gidiyor. Şöyle tam toplayacağım.
Ama ölçümüzü bir daha alalım.
Kaçırdık mı? Tamam.
Evet, bir daha alalım. Şimdi kelebek camdaki ölçüyü görünce bir durup durup tam sağ yapmamız gerekiyor. Bir daha yapalım. Şimdi biz kelebek cama tekrar dubamızı görecek şekilde, yani şu dubayı kelebek camda görecek şekilde ilerliyoruz. Tamam. Ne kadar küçük görürsek o kadar iyi bizim için duba. Dörtlümüzü de yakalım, unutmayalım bu arada. Tamam. Şimdi arkadaşımız ayarını yapıyor.
Tamam.
Çok küçük gördük. İlk işimiz tam sağ yapmak.
Tam sağ topluyorum.
Direksiyonu tam sağ yaptık ve sol aynada ne görmemiz gerekiyor?
4 dubayı görmem gerekiyor.
Bize büyütelim şöyle, 4 tane duba göreceğiz. Evet. Yavaş yavaş geliyoruz. Bakın şimdi birinci dubayı gördük.
2'yi de gördük.
İkinciyi de gördük. Üçü de gördük ve şimdi dördüncüyü görüyoruz.
Gördüm.
Tamam. Şimdi
2 tur sol yapıyorum.
evet, iki tur sol yaptık direksiyonumuzu. Şimdi ne kadar gelmemiz gerekiyor? Yavaş gelelim.
1-4
Bu ibrenin 1/4'ü göstermesi gerekiyor. Eğer orası bozulursa çok yavaş gel. Bozulursa eğer tamam. Burada da dubanın tam böyle kilidin üzerinde olmasına dikkat edelim. Şu şekilde. Tamam, bunu da yaptık. Şimdi
tam sol yapıyorum şimdi.
Tam sol. Sağ yaptın ama.
Evet.
<laughs> Yönünü karıştırmayalım. Tam sol yaptık. Debriyaja bas biraz daha. Kaydırarak gelelim. Yavaş. Şimdi sağ tarafa bakalım. Ben sana aynanı indireyim. Bak buradan yavaş yavaş gelelim. Evet. Sarı çizginin içine iki tekerleğimizin de girdiğinden emin olalım. Arkanda mesafe var. Gel gel biraz daha. Tamam, çok güzel. Şimdi iki tur sağ yaparak lastik düzelteceğiz. 1 ve 2. Vitesimizi boşa alalım. Evet, çok güzel bir park yaptın. Bakar mısın? Yani hem mesafen çok güzel. Arka mesafen de çok iyi. Parkını başarıyla yaptın Aleyna'cığım. Şimdi çıkıp diğer parkı yapalım. Çıkarken nelere dikkat etmemiz gerekiyor?
Önce sol sinyal vermem gerekiyor.
Dörtlümüzü kapattık.
Kapattım.
Sol sinyalini verdin.
Evet. Vitesimi aldım.
Vitesini bir aldın. Ve direksiyonu hangi yöne çevirmen gerekiyor?
Burada tam olduğundan kaynaklı iki tur sol yapıyorum.
Yok, tam sol yapacağız.
Tam
Tabii. Senin kafan karıştı.
bir dakika tam.
<laughs> Heh, tamam, şimdi doğru. Doğru, doğru. Yok, sen doğru söyledin aslında. Tam sol yaparak direksiyonumuzu. Burada ayağımız debriyaj ve frende olacak.
Kavrama olması gerekiyor burada. Evet.
Evet, bravo. Kavrama olması gerekiyor. Çünkü yavaş çıkmamız lazım. Burası biraz hareketli bir yer.
Evet.
Çok yavaş çıkalım. Ayağımızı sakın debriyajdan bırakmayalım. Şimdi iki tur çevirerek düzelte düzelte orta şerit. Dur, freni bırak önce. Freni yavaşça bırak. Topla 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 topla. Çok güzel. Tamam. Şimdi de L parka doğru ilerliyoruz. Paralel parkı bitirdik. L parka gideceğiz. Şimdi önümüzde bir araba var. Sen solla onu. Geç sola. Sol tarafında serbest zaten. Geçebilirsin. Geç. Biz 4 numaraya park edeceğiz. Yavaş.
O da oraya geliyor galiba.
Yok, o gidiyor mu? Geliyor mu? Gidiyor. Gel. Tamam, sen sağa gel. Gidiyormuş. Şu 4 numarada duralım. Evet. Burada dururken sağa çok yaklaşma. Çok yaklaşma. Çünkü sağ çizgiye çok bak. Şu an biraz fazla yaklaştık gibi. Neyse bir yapalım biz ölçümüzü alalım. Sağdaki şerit çizgisine çok yaklaşırsak eğer park ederken dubaya çarpabiliriz. Gelirken tam böyle ortalamanın bir tık sağında kalalım. Bir deneyelim bakalım biz hadi. Geri vitese taktın. Burada ölçüyü nasıl alman gerekiyordu?
Ortadaki dubayı kilidin üzerinde göreceğim.
Hoparlörü.
Hoparlör.
Hoparlörü. Tamam. Devam edelim. Ortadaki dubanın arkasında da mavi noktalar var. Hani karıştırırsak mavi noktaların tam arkasındaki duba oluyor.
Gördüm.
Tamam.
Şimdi tam sağ yapacağım.
Direksiyonumuzu tamam. Şimdi sağ tarafa bakarak gidelim. Dedim ya çizgiye yakın olduk. Bir bakalım bu durumda ne yapacağız?
Tamam, neyse çok da yakın. Yani biraz kurtardık. Ama çizgiye çok dikkat etmemiz lazım gelirken. Burada ne yapmamız gerekiyor?
Tam karşıya geldiği zaman iki tur sol yapacağım.
Tamam. Tam karşıya baktığı zaman aracımız. Evet, şu anda çok burada böyle hafif bir tümsek var. Tamam, güzel oldu. İki tur solumuzu yapabiliriz şimdi. 1, 2. Şimdi de tekrar geri geliyoruz. Ne kadar geri geleceğiz?
5'e kadar 0.5.
0.5, yani sol tarafımızdaki dubayı omuzumuzdan karşılıklı gördüğümüz zaman duracağız. Evet, bakın duba da hemen omuz hizamızda, tamam.
Evet.
Şimdi o zaman kısaca şöyle bir tekrar edelim. Paralel parkta tam sağ, iki sol, tam sol.
Evet.
L parkta da tam sağ, iki sol.
Evet.
Hani karıştırmamak için.
Evet.
Tamam. Çıkarken neye dikkat etmemiz gerekiyor?
Çıkarken de debriyaj ayarına dikkat etmek gerekiyor. Araba öne sarkıyor yoksa.
Hı. Bir de direksiyonumuzu kırmadan biraz öne çıkacağız.
Evet.
Özellikle ayna ve duba birbirine aynı mesafede oluncaya kadar.
Dubayı biraz geçmemiz gerekiyor ama.
Tamam. Burada yine evet, unutmayalım, sağ sinyalimizi verdik.
Burada sağ sinyal veriyorum çıkarken.
Vitesimizi bir aldık. O çok hızlı geliyor araçlar. Dikkat ederek yavaş yavaş. Duba aynanın yanına, pardon, ayna dubanın yanına gelip bir tık geçtiğinde duracağız.
Böyle.
Tamam, şöyle gibi. Evet, şimdi burada ne yapıyoruz direksiyonumuzu?
Şimdi tam sağ kırıyorum.
Güzel.
Sonra toplayarak çıkacağım.
Burada gaz vermemize gerek yok.
Yok yok, hayır.
Debriyaj fren ayarıyla çıkabiliriz.
Debriyaj fren ayarı.
Tamam. Orta şeridi kullanarak hafifçe debriyajımızı kaldıralım.
O geri gidiyoruz.
Debriyajını biraz kaldır. Tamam, bak öne gittiğini göreceksin. Yavaş. Bundan sonrasını kaldırmıyoruz. Burada geçerken zaten bakın dubayı da çarpmadan çok rahat bir şekilde geçtik. Çok güzel. Sağ tarafa doğru. Şimdi tabii ki sınavımız daha bitmedi. Biz numaralı alana doğru gidiyoruz. Yani başlangıç numaramıza doğru. Sonuçta başlangıç numarasına gelip de kontak anahtarını kapatmadan sınav bitmiyor. 28 numaraya gidebiliriz. 27'ye pardon. Evet, 27'de durabiliriz. Evet, evet, tamam. Evet, şimdi boşa alıp el frenimizi çekip kontak anahtarımızı kapatıyoruz. Ve sınavını geçtim başarıyla diyorum Aleyna'cığım.
Teşekkür ederim.
<laughs> Görüşmek üzere.